Merhaba arkadaşlar. İlgilendiğim konuları iyice araştırıyorum ve faydalı olacağını düşündüklerimi sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda sizlere kalsiyum polisülfitin uygulanması hakkında bilgi vereceğim. Bir önceki videoda kalsiyum polisülfit ilacımızı yapmıştık. Şimdi Aralık ayının sonuna yaklaştık. Çiçeklenme dönemi dışındayız. Bahçemizdeki ağaçlarımızı üzerinde ve kabukları arasında yuvalanan böcek, kurt, parazit ve mantarlardan korumak için ilaçlamamız gerekir. Önceki videolarda kılavuz olarak ne zaman ve ne oranda ilaçlama yapacağımızı belirtmiştim. Bu kılavuza tam olarak uymamız gerekmez. Bahçenizin durumuna göre bir sezondaki ilaçlama sayısını azaltıp artırabilirsiniz. Ve solüsyonlar yüzdesini 2,5 yerine 2 veya 1,5 da yapabilirsiniz. Bu tamamen bahçedeki durumun ciddiyetine bağlı. Ben Covid-19 nedeniyle Samsun'a gidemedim. O nedenle arkadaşım Osman Bey ilaçlamayı kendisi yaptı ve videosunu gönderdi. İlaçlama ile ilgili kuralları burada tekrar hatırlatmak istiyorum. İlaçlamayı öğlen sıcağında, yağmurdan önce, rüzgarlı bir havada, hemen yağış beklenen durumlarda, ayrıca çiçeklenme döneminde yapmıyoruz. Sabah erken veya akşam geç saatlerde yapıyoruz. Osman Bey hava durumunu takip ederek en uygun zamanı bekledi ve ilaçlamayı yaptı. Bu arada ilaçlama makinelerinden bahsetmek istiyorum. Motorlu, akülü ve kollu olmak üzere sırtta taşınır değişik tipte ilaçlama makineleri var. Ben kendim kollu pompalı 16 litre depolu makine kullanıyorum. Osman Bey'in makinesi sırtta taşınabilen motorlu, deposu 25 litre. E-ticaret sayfalarından derlediğim sırtta taşınabilen kollu ilaçlama makinesini göstermek istiyorum. Bu saydamda sırtta taşınabilen kollu makineyi görüyorsunuz. 20 litre ve fiyatı 200 Türk Lirası. Fonksiyonel püskürtme hortum ucu var. Her türlü kimyasal maddeye dayanıklı, boş ağırlığı 4,5 kilogram. Osman Bey 25 litrelik depoya 24,5 litre su doldurdu ve %2 konsantrasyona karşılık gelen 500 mililitre kalsiyum polisülfiti içine boşalttı. Eğer bahçenizde ölçekli bir maşrapa yoksa 500 mililitre pet su kabını ölçek olarak kullanabilirsiniz. Osman Bey bu karışıma başka hiçbir şey ilave etmedi. Videoda uygulamayı görüyorsunuz.
İlacı ağaçların gövdesine, dallarına ve yeşil ağaçların yapraklarının önüne ve arkasına iyice püskürtün. İlaçlar organizmalara ağız, deri, solunum yolu ile girerek etkili olur. İlaçlama yaparken maske, koruma gözlüğü takılmalı, eldiven ve çizme giyilmelidir. Dikkat ettiyseniz Osman Bey gözlük kullanmış, çizme giymiş fakat maalesef maske ve eldiven takmamış. Kendisiyle bu konuyu konuştum. Bundan sonraki ilaçlamalarında daha dikkatli olacak. İlaçlamadan sonra uygulayan kişinin ellerini ve yüzünü sabunlu su ile iyice yıkaması gerekir. Daha sonra da aletlerinin bakımını yapmalıdır. Diğer bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.